Şimdi elma sirkesini döküyoruz. Ben, beyaz sirke de olur. Yeter mi?
Dök dök. Tamam.
Karıştıracağız mı?
Gerek yok anneciğim.
Ama patlayacak gibi.
<laughs> Karbonat biraz çok gelmiş olabilir Naz.
<laughs>
Karıştıralım mı?
Karıştır.
Bak mısırları görüyor musun?
<laughs> Arkadaşlar siz bu deneyi yapmayın. İşte böyle gözlükler takmanız gerekiyor. Ama gözlük çekeyim demiştim. Ben karıştıralım. Yıkarız değil mi? Bunu Ela'ya yedirmek için.
Yıkarız bir tane. Ama dur köpüğü gidiyor, bak mısırlarımıza bakalım ne oluyor.
Dans ediyorlar.
Evet, mısırlarımız o dans ediyor.
Anne şimdi şöyle şey yapalım. Mısır patlatalım. Tamam mı?
Ne zaman?
Şimdi
Bak mısırlara bak.
anne sonra mısır patlatırız maşayla, tamam mı? O videomuzda öyle olur deneyimiz. Tamam mı?
Tamam Naz, mısırları gördün mü?
Geliyor bak, burada sirkeler var. Görüyor musun? Anne ver ver. Şimdi öbür deneyimize geçeceğiz arkadaşlar. Hadi maşayı getir anne.
Maşa nerede, ben nereden bileyim?
Odamda. Nerede olsun? Getireyim hadi. Kıyamadım bu sefer sana.